Herkese yepyeni günden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz canlar. İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız çok şükür iyiyim. Çocuklar falan da iyi. Bugün kalktım, Kaan'ı bıraktım okula. Hava bugün böyle serin. Nasıl söyleyeyim, yağmur yağar, böyle bir serinlik olur ya, o şekil. Dün bayağı güzel sıcaktı ama bugün sıcak olur gibi öğleden sonra. Ben bugün evleri dip köşe temizleyeceğim. Battaniyeleri falan yıkayacağım. Bugün işim çok. Büyük ihtimal size çekerim. Aslında bir camları silsem iyi olur. Duruma göre hareket edeceğim. Sizlerle zaten gün içinde çeker paylaşırım. Evet arkadaşlar, ben evdeyim. Şöyle çamaşır sepetimi aldım. Şurada nevresimlerim var. Çocukların pike takımıydı, çarşaflarıydı. Dün onları yıkamıştım. Şimdi ipe asacağım. Bugün şöyle çamaşırla başladım güne. Ben bunları asayım. Daha sonrasında temizlik yapacağım. Evet canlar, şöyle nevresimlerimi astım. Kurusun. Şimdi başörtülerimi atacağım. Ertuğrul'a kahvaltı yaptıracağım. Ali de gitti. Böyle camları silsem mi silmesem mi bakacağız bakalım gün içinde. Arkadan Toprak anne çikolata ekmek sür diye bağırıyor. Tamam anneciğim, simit aldım. Şimdi ona simit vereceğim dolapta. Bu odanın da camını açayım, biraz havalansın. Yatıp uyusam mı, iş mi yapsam bilemedim <laughs> yani. Ruh halim bugün çok değişken. Böyle değişik bir ruh halim var. Evet arkadaşlar, ben tekrar bir posta benim eşarplarımı falan attım beyaz. Şimdi şöyle ıspanak, kuru soğan aldım. Arkadaşım Dilek'in yaptığı ıspanaklı börek güzel oluyor. Ona un falan verdim. Allah razı olsun, o da evinde hazırlayıp yapıyor bana. Gerçekten çok iyi birisi. Rabbim de onu darda koymasın. Ne olacak diyor şey ama hani insan ister istemez mahcup oluyor. Sağ olsun yapıyor ama hani sanki ona yük oluyormuşum gibi hissediyorum bazen. Bu bir şey. Toprak da yanımda. Şimdi hemen eve geçeyim. Eve süpürge tutacağım. Makinedeki bitsin. Şöyle tutayım. Gel. Makinedeki bitsin. Battaniyeleri atacağım makineye. Onları falan halledeceğim. Bir de tuvalet banyoyu falan yakarım. Yani böyle. Ispanaklı böreği Ali yemeyeceği için Ali'ye yemek yapmam gerekiyor.
Ne yemek yapsam onu düşünüyorum. Vallahi bilmiyorum ya. Ne yemek yapayım? Sevdiği bir çorbayı yapayım. Yanına bir şey yaparım. Duruma göre hareket edeceğim artık. Bugün kalktım sabah işte cam falan sileceğim dedim ya. Yemeği yedim. Mideme dokundu. Biber yedim sabah sabah, cin biberi turşusu. O da mideme çok kötü dokundu. Zayıflarken midem küçüldüğü için ağır geldi. Sonra bir işime tuttu. Toprak 200 sefer tuvalete girdi. Toprak 7 an 3 sefer büyük abdestine çıkıyor. Herhalde bağışıklığı çok hızlı çalışıyor. Bağışıklık hızlı çalıştığı için bilmiyorum. Ondan dolayı da kilo almıyor büyük ihtimal. 3 sefer anne anne dedim. Bir daha bana sakın seslenme. Ondan sonra seslenmemiş. Diyorum sen beni niye uyandırmadın? Bir kapı çaldı, kargo geldi. Kahve geldi. Onu da eve geçince gösteririm. Elini ver anneciğim. Kaan da arkadaşıyla buluşacaktı. Öyle. Tubişim. Neyse evde buluşuruz. Tamam. Evet canlar. Ben ıspanağı falan Dileğe verdim. Allah razı olsun. Geçen aldığım soğanın içi hep çürük çıkmış. Kendi evinden katmış. Öyle olduğunda söyle dedim. Veririm dedim. Bazen kendisi evde yapıyor. Allah razı olsun. Benim Toprak falan seviyor diye. Eşine aldırıyor. Yapıyor hem kendisi. Onun yemesi gerekiyor. Kansız olduğu için o da sağ olsun yapıyor. Veriyor bana da bir tepsi. Gerçekten bir tepsi veriyor. Hani yarısını vereyim edeyim falan yapmıyor. Yapıyor, hazırlıyor, veriyor. Şimdi yine aldım. Ispanakları falan yıkayacak. Ondan sonra soğan da verdim. Baharatını falan kendisi katacak. Bazen unu kendisinden katıyor. Hangimizde varsa onu yapıyor. Allah'ım onu da darda koymasın inşallah. Şimdi hemen şu nevresimleri yıkadım. Ali'nin yatağı nevresim geçireceğim. Ondan sonra diğerleri de kurur şimdi. Hava güzel artık. Havalar ısınıyor yavaş yavaş. Serin gibi ama bayağı sıcak artık. Ben bugün uyuyup kalmışım. Neyse, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Sabah yoksa camları da silecektim. Ondan sonra işlerim de aradan çıkar dedim. Bunu yatağına tak. Ben ütülemeyeceğim nevresimi. Çocuklar yattı mı zaten düzleşiyor. Şunu da Ali'nin yatağına.
Anne ya, takmayacağım. Şu Batman'i takacağım.
Ben takarım. Batman'liği ben şimdi kendi yatağıma yapacağım.
Hayır, o bizim.
O çift kişilik yanlışlıkla almışım.
<laughs> Ama Sünger Bob'umu şey verdiğin için sana çok sinirliyim hala.
Onun için anneciğim hayır. Lütfen.
Ama yeni eve taşındığımda aldıracağım.
Kapıyı açar mısın?
Çektim çıkan çok kan.
Kapıyı aç.
Soğuk kan oldu.
Toprak. Şimdi hemen evleri bir süpürge tutacağım. 2-3 bulaşığım var sabah. Onları hemen elimde yıkayacağım. Makinamı boşaltmayın, uğraşmayın. Daha sonra arkadaşlar nevresim takımı, pike takımım vardı. Geceden astıydım. Bir kat aldım ya. Çamaşırlar çalınıyor. Nevresimlerim, şeylerim ipten çalınmış. Pike takımım, yeni bambu, yeni aldım. Ondan sonra sadece tozu gitsin diye bir astım.
Hani kuş.
Sabah bir kalktım. Evet, kuş yuva yapacak konu. Uçursan annem onu. Heh. Yaparsa da yapsın ama kediler yiyor. Kaç sefer yaptı. Alçak olduğu için kedi annesini yemiş, yumurta kalmış, kandı hep ora. Onun için üzülüyorum. Yuva yapmalarına bazen izin veriyorum arkadaşlar. Ne zaman yapsa uçup gidiyor.
Hani bakayım hala çiçek.
Heh, tamam anneciğim. Dediğim gibi canlar, pike takımım, yorganlı pike takımım, nevresim, diğer nevresim takımım. Ondan sonra bambuydu. Sen onları tut, ipten çal. Sabah bir kalktım, yok. Vallahi bilmiyorum. Allah vicdan merhamet versin alanlara. Bunun bir tarafı hafif ıslak kalmış, kurumamış. Telif yiyeceğim, kapat.
Hani ben sanki birisinden şüpheleniyorum.
Toprak müzik açtı. Ben şunları, anneciğim kimseyi suçlamayalım. Gözümüzde görmediğimiz için bir şey diyemiyorum. Onun için nevresim takımı almam gerekiyor. Kayınvalidemin verdikleri var. Onları kullanıyorum arkadaşlar. Kaç senedir? 13 senedir, Allah razı olsun. Bir de görümcemin ev hediyesi verdiği var. Onu kullanıyorum. Ama ya ipten nasıl alınır, nasıl çalınır bilmiyorum. Bir arada pantolonum kayboldu. Ondan sonra komşunun pantolonu da kayboldu. Üst kattaydı, aşağıya asıyordu. Aşağı dolaptan onların yağlar falan çalınmış. Biliyorsunuz bizim dış apartmanın kapının kilidi yok. Aşağı bahçe. Allah yani çıkarsın, başka hiçbir şey demiyorum ya. İnsanlar Allah vicdan merhamet versin.
Niye kilit koymamışlar?
Haram zıkkım olsun.
Çiftleri kilit koysalardı.
Çalmak nedir ya? İnsanların alın teriyle kazandığı emekleri bir başkası gelip çalıyor.
Ne bileyim.
Allah hidayet versin. Ben şimdi cam açacağım. Daha sonra şu nevresimleri takacağım. Belki şimdi takarım sizlerle, gelin. Ya ranza oğlum, <laughs> ranzanın tepesine çıkmak çok zor. Ranzanın o kısımlarına çıkarken zorlanıyorum.
Bakayım anne.
Kırıldı çünkü. Abiye ne diyorsun sen? Abinin eşofman okul şeyi niye yaratıyorsun?
Oluyor.
O da küçük oldu mu çekim açısı da dar oluyor. Ranzamız falan kırıldı. Benim çocuklar biraz eşyaları hor kullanıyorlar. Ciddi anlamda biraz değil, baya baya bir tornafidasıydı, şuydu buydu. Hele Ertuğrul'u hiç anlamış değilim, Topkağın ikisini. Benim bazayı dün kim karıştırdı?
Hayır.
Niye?
Hı hı.
Çarşaf yok ya orada aradın.
Hı hı.
Hı hı. Baza kafana düşerse görürsün hı hı'yı.
Lütfen. Babam tuttu.
Baban tuttu mu?
Hı hı.
Ama orada bir daha yok. Lütfen karıştırma babanla da. Şimdi aha. Şimdi git otur.
Anne gel.
Sen de in aşağıya. Şunları ver bana. Ali kendisini takmış arkadaşlar. Yastık. Bu temiz. Ali kitaplarını falan o köşeye koyuyor. Malum nasıl söyleyeyim?
Anne.
Bir kütüphanemiz ya da çocukların kendine özel bir dolabı yok. Kendine özel dolabı olmayınca işte mecburen çocuğum yatağın üstüne koyuyor ve karışmasın, kimse yırtmasın diye. Misafirler geldiğinde de Ali'nin sınav kitapları da var, test kitapları var. Babasını aldırtıyor öğretmeninin söylediklerini. Ondan sonrası yapıyor yavrum. Şimdi şunu oradaki sandalyeyi getirsen anneciğim. Ya benden sürekli temizlik videosu istiyorsunuz. Çoğu arkadaşlarım beni temizlik videosuyla tanıdı. Ta Toprak bebekken. <laughs> Temizlik videoları çekmek istiyorum inanın. O zaman Toprak küçüktü, Kaan küçüktü, okula gitmiyorlardı.
Anne bak koydum.
Belli bir saatleri vardı.
Açayım.
Artık yemin ederim zamanla saatle yarışıyorum.
Anne dolabın arkasına koyuyorum.
Hayır, bunu dolabın arkasına falan koyma, kırılacak. Ben bunu balkona koymanı istiyorum, yürü.
Dolabın arkasında bir tane var.
Balkona. Ben onu alacağım, git. Lütfen, kırılacak. O bebek oyuncağı değil. Lütfen. Ben hemen bir sandalye alıp geliyorum.
Bakacağım.
Dedim ki böyle videolar falan isteyen arkadaşlarımız var. Özlem dışarıdan geldim üstünü değiştirmeden. Hemen şunun nevresimi şeyi tak dedim.
Anne ben bileyim kalkayım.
Dur anneciğim. Bırak, ters takıyorsun, bir dur.
Anne Toprak naneli sakız seviyor mu? Hep ondan alıyor.
Hı. Evet. Anneciğim bir saniye. Şöyle basacağım şu tarafa. Aşkım bir saniye bebeğim.
Anne Batman'ın şeyi bende ama iki yastık çarşafı.
Kaan bir saniye, bak beni sinir ediyorsun ama lütfen.
Ben Batman'ı istiyorum.
Bu sıra Kaan artık böyle yaş ilerledikçe bir ergenliğe girer gibi oluyor. Diklenme falan başladı. Ondan sonra karşı gelme.
Ay anne.
Aa bak.
Aa burada.
Çık. Tamam, o Ali'nin. Bana bir elektrikli süpürge getir de. Şimdi buradan bir çıkın. Şu yatağın altı köpük olmuş. Ben bir elektrikli süpürgeyle süpüreyim. Oradan in aşağıya Toprak.
Akşam.
Bu yatak kendi kendine sarardı arkadaşlar.
Ben bak Ali.
Benim makinem var. Onunla mı yıkasam, ne yapsam bilmiyorum. İşte nem rutubeti oldu mu kendi kendine sararıyor. Öyle su mu dökme de değil. Bayağı bir, bayağı bayağı bir sararmış. Bu da kaç senelik bayağı bir döşek var ama döşekler ortopedik, çok iyi çocukların. Kendi bir makinamla siler yıkarım onu. Havalar iyice ısınsın. Balkona koyarım, kurur. Onu da yapacağım sizlerle.
Kedi.
Düzenli bir şekilde çekmeye çalışacağım. Ben geliyorum. Kameranın önüne geçmeyin.
Anne biz nerede yatacağız?
Geçim.
Hı?
Biz nerede yatacağız peki?
Tamam, bana kolonyayı verir misin? Çek yatın üstünde yatarsın. Sabahtan yaptın mı kurur yani. Sıkıntı değil anneciğim. Kolonyayı verir misin?
Açayım.
Şimdi şuna. Anneciğim abinin bir şeysine dokunma. Ver. Şöyle limon kolonyası koyuyorum. Lavanta koyuyorum içine. Dün evi süpürmüştüm.
Koy koy.
Anne orada pislik var.
Haznesini boşaltmadım. Yıkamadım. İlk bir günden fazla da tutmuyorum. Hani koku olmaması adına. Kolonya, lavanta yağı. Bunları koydum mu evim mis gibi kokuyor. Biraz bazen böyle köpürmeyen temizlik deterjan ürünü falan koyuyorum. Köpürdü mü <laughs> boşaltmam gerekiyor. Şimdi yatak odasının camı ile içerinin camını açar mısın?
Gecemi açayım bunu.
Ben şimdi şurayı şöyle. O gün buzdolabı şeyi var ya, pıt pıtı. Onu yapmışlar. Bir de şu kendi kapımın önünü bir sileceğim arkadaşlar. Çöp suyu falan dökülmüş.
Bakacağım.
Bayağı bir çöp suyu dökülmüş.
Anne 20 liran var mı?
Ne yapacaksın?
Noodle alacağım.
No.
Nada falan almaya param yok.
40 lira, 40 lira.
Şunu kapatsana.
Ali nasıl 40 lira?
Ben şimdi bunları
Yalancı.
Nasıl bizim?
takayım. Arkadaşlar bu arada <laughs> 78 kiloydum. 71 kiloya düştüm. 2 gündür yiyorum.
Yalan.
Kaan diyor ki anne daha kilo vermedin. Hedefim 55 Gülcan'ın düğününe kadar Allah'ın izniyle. Vereceğim. Onları da paylaşırım sizlerle. Söz vermeyeyim de bazen yalan oluyor.
Ne belatıyorlar?
Paylaşamadığım da oluyor. Kaan buradan bir çık. Ertuğrul sen de in aşağıya.
No, annem.
Bir ara şuraya çıktım arkadaşlar, kilo aldım. Çıt çıt yaptı dedim eyvah göçecek. Vallahi.
No teacher.
Ondan sonra bir daha da çıkmadım. Bak düşeceksin, sana diyorum ki in aşağıya. Bir anne sözü dinle. Bu çocuklar niye böyle ya?
Bebe alıyor.
Hı?
Bebe yok, içiyor bebe.
Yazın şunları bir yıkayacağım. Mis gibi. Yataklarınızı, çarşaflarınızı.
Cici.
Anne kurumaz.
Ali'nin ayağında egzama olduğu için çarşaflarında hep krem lekesi. Anneciğim gel.
Anne.
Gel.
Anne.
Dur ben vereyim.
Yeni eve taşına.
Allah büyük be oğlum.
Arabalı yatak, arabalı yatak.
Hakkımızda her şeyin hayırlısı, vakti zamanı vardır.
Anne
Arabalı yatağı ne yapacaksın? Sen küçük bebek misin?
Ba bebek.
Hah.
yeni eve taşınınca her şey kalacak değil mi evde?
Her şeye para gerek. Allah bu günleri inşallah nasip eder. Allah sağlık versin be oğlum. Dünya malı gelici geçici. Önemli olan sağlık. Sağlık olmayınca hiçbir şey olmuyor.
Anne Ali de arabalı yatak istiyor, Toprak da istiyor.
Arabalı yatak siz yatmadığınız için şu an size cazip geliyor. Ama çok saçma. Çünkü yatamıyorsun, ayağını vuruyorsun.
Ya yalan.
Artık sen gençleşiyorsun. Genç odası almak gerek. Tamam hani çocukluğunda görmedin, etmedin araba yatak. Evimizden dolayı imkanlarımız olmadı.
Yalan. Yalan.
Ama
Yalan.
Kaan bana yalan deyip durma. <laughs> Sinirlerimi bozma.
Ben söyledim, uçacağım.
Bu odadan diğer odaya gitmenizi istiyorum arkamdan. Elektrikli süpürgenin borusu kırılacak anneciğim. Hadi bebeğim. Hı. Allah büyük çocuğum. Her şeyin bir vakti zamanı var.
Hayır, arabalı yatağı babam alırım dedi ama.
Git şeye getir. Batman'liği takayım hadi. Evimiz büyük olursa, imkanlarımız olursa alırız. Ama bir süre sonra da sıkılacaksın Ergen.
Sen benim çarşafımı verdin ya, ona sinirliyim.
Kaan ben burada. İş yapıyorum. Bu odadan çıkmanı istiyorum. Hadi.
Ben okuyacağım.
Kim sesleniyor?
Birisi bağırdı.
Evet arkadaşlar şöyle Dilek yaptı. Bir tepsi. Yanına ayran yaptım. Yiyeceğiz.